Herkese merhaba arkadaşlar. P O Sosyal Lig yirmi yedinci hafta düşük bütçeli kadro seçimine hoş geldiniz. Koronavirüsüne rağmen ligler bu hafta da oynanacak. Ben açıkçası bu hafta tatil olmasını bekliyordum. Ama ligimiz devam ediyor ve Nisan ayının sonuna kadar da seyircisiz bir şekilde oynanması kararı alındı. Onu hatırlatayım. Ve fikstüre geçerek başlayalım arkadaşlar. Bu hafta hangi maçlardan oyuncu alınabilir? Ee, geçen hafta gördüğümüz gibi seyircisiz oynanan maçların çoğunda e, ya çok az gol oldu. Bir gol, sıfır gol. Yani o yüzden daha çok gol olacak maçlara yoğunlaşmak lazım. Mesela Gaziantep Ankara Gücü. Bu maçta hem karşılıklı gol de olabilir, hem de bir tarafın daha fazla gol atacağı bir maç da olabilir. Ee, Fenerbahçe maçından geçen sene, geçen hafta e, dilim yandı, bu yüzden ağzım yandı. Bulaşmak istemiyorum. Ee, bakıldığı zaman aslında Beşiktaş maçı da e, yine gollü geçmesi bence muhtemel maçlardan biri olabilir. Oradan da bir oyuncu alacağım. Ee, Çaykur Rize Galatasaray maçı. Ee, son iki maçında Çaykur Rize çok kötü oynuyor. Ee, dün de yenildiler. Göztepe karşısında Ankara Gücü'ne, Ankara Gücü'ne de iki gol yiyerek yenilmişlerdi. Ee, Başakşehir'de yine alınacak oyuncular var. Bu maçı da özel inceleyeceğiz. Ee, kesinlikle uzak durulması gereken maçlardan biri bence Fenerbahçe. Ee, yani Sivasspor, Denizli bu da sıfır sıfır gibi duruyor. Karşılıklı defans alınabilir ama e, tehlikeli bir maç. Yine aynı şekilde sıfır sıfır e, duran bir Gençler Birliği maçı, belki kaleci yine alınabilir. E, Göztepe Trabzon maçından ofansif oyuncular alınabilir. Kasımpaşa maçından da yine e, ofansif oyuncular alınabilir. Evet arkadaşlar, bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra hemen kaleciden başlayalım. Ee, şöyle fikstüre bakalım. Fenerbahçe maçından kimseyi almayacağımı söylemiştim. Antep'ten defans alınabilir. Oğuz Ceylan'ı bu hafta e, gözüme kestirim. Çok iyi oynuyor. E, geçen hafta da üç kilit pas, iki şutla oynadı. Bakıldığı zaman sürekli yükselen de bir performansı var. Son dört haftalık henüz çıkarmadım ama buradan e, hazır olmayan istatistiklerden sizlere söyleyeyim. Bu sezonda bir gol iki asisti var. Oğuz Ceylan'ın Ankara Gücü karşısında da muhtemel yine gol atabilir. Evet. altı şut, yedi de kilit pası var arkadaşlar. Son dört haftada bir de asist yaptı Oğuz Ceylan. Eğer Oğuz Ceylan almak istemiyorsanız yine Djilobodji tercihi e, yapılabilir.
Bence kaleci alacağınızda bu tarz ofansif e, katkı verebilen kişiler almak daha mantıklı geliyor bana. Ankara Gücü'nden de Gerson Rodriguez yine tercih edilebilir. E, ama son maçında sadece üç isabetli şut çekebilmiş Ankara Gücü. Yani isabetli şut çekmede bir sıkıntısı var. E, Antep'e karşı e, gol bulamama imkanları da daha yüksek gibi görüyorum ben Ankara Gücü'nün e, bu durumunu. Malatya Kasımpaşa maçında ya bu maçta karşılıklı goller de olabilir. Kaleci Ramazan'ı da alabilirsiniz yine. Ama Malatya'nın ben son maçında on beş şut çekip beşinin isabetli olması ve ikinci yarıda giren e, Kjartansson'un e, toplamda altı şut çekip beşinin isabetli olması beni birazcık tedirgin etti. O yüzden sadece ofansif e, katkısı olan Haddadi'nin bu maçta alınması gerektiğini düşünüyorum. E, clean sheet puanı alma durumu çok düşük. Bu maçtan bir de Koita'yı alacağım. Yanına da e, yine Malatyaspor'dan Kjartansson'u alacağım arkadaşlar. E, bu iki oyuncu bence bu hafta gol atabilme ihtimalleri diğer oyunculara göre daha yüksek. Ayrıca düşük bütçeli oyuncular oldukça verimli e, ve katkı, katkı sunabilecek oyuncular olduğunu düşünüyorum fiyatlarına göre. E, devam ettiğimiz zaman kaleci dedik. Ramazan aslında işte Ramazan'ı e, Malatya evinde de oynayacak. E, taraftar olmasa bile yani bir nebze daha e, avantajlılar. Çünkü İstanbul'dan Malatya'ya gelecek Kasımpaşa. E, isterseniz bir deplasman baskısı bir şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Devam ettiğimizde Sivasspor Denizlispor maçında aslında ben bu maçın böyle sıfır sıfır biteceği yönünde e, düşüncelerim var. Ya o yüzden böyle karşılıklı defans veya karşılıklı kaleci de alınabilir. E, Sivas ve Denizli'den. Yani maçların da böyle golsüz geçtiğini, kısır geçtiğini düşünürsek aslında e, karşılıklı kaleci almak da gayet mantıklı oluyor. Ama bakalım bu maçı şimdilik es geçiyorum. Beşiktaş maçında orta sahaya Boateng'i arkadaşlar alacağım. Burak Yılmaz cezalı. Cezalı olduğu için Boateng'in daha hücumcu olacağını, hatta belki forvet bile çıkabileceğini düşünüyorum bu maçta. Antalyaspor'a karşı en azından gol bulma ihtimali diğer oyunculara göre daha fazla. Antalyaspor da gol bulabilir. Çok iyi oynadılar bu hafta pazartesi maçında. Ee, o yüzden Beşiktaş'tan savunma alma konusunda da e, tedirginim Antalyaspor'a karşı. Antalyaspor gol bulabilir. Hakan Özmert e, yine değerlendirilebilir bence. İyi bir oyuncu. Onu da söyleyeyim. Evet, Galatasaray Çaykur Rize. Çaykur Rize sadece iki isabetli şutu vardı. Dün hatta dört şut, dörtte bir pardon. Göztepe'ye karşı dört şut çekip bir isabetli şut bulabildiler. Ben bu yüzden Galatasaray'dan Bir defans oyuncusu alacağım. Ömer Bayram sakat. Oynayamayacak. Saracchi veya Mariano arasında birini alacağım arkadaşlar. Ee, Mariano'nun ofansif katkısı çok yüksek. Asist yapma ihtimali yüksek. Clean sheet de alır. Ee, bence bu maçta. Ee, Galatasaray zaten az şut yiyen bir takım oldu son haftalarda. Üstüne bir de Rize'nin e, daha az şut çekmesi, ofansif gücünün bayağı düşmesi ve Bodri'nin e, cezalı olması, takımda bazı şeyler kötü gidiyor. E, bence Galatasaray bunu avantaja çevirecektir. O yüzden defansın arkasına sarkabilen bir oyuncu olan Onyekuru da yine aynı şekilde sol, yani zaten Ankaragücü maçında dikkat etmişsinizdir. Yani soldan inanılmaz derece yüklendi Ankaragücü. Ee, Rize'ye karşı. Göztepe maçının özetini bulamadım henüz. İzleyemedim. Ee, ama sol kanatta inanılmaz derecede aksadığını söyleyebilirim. Ee, Rizespor'un Morozuk mesela orada artık yani ikinci sarıdan kırmızı görmüştü. Ee, bu şekilde arkadaşlar Galatasaray'da Onyekuru Falcao'ya göre biraz daha ucuz. Falcao dokuz olması lazım. Evet, dokuz milyon. İsteyen Falcao'yu da alabilir. Ama Onyekuru'nun ben bu maçta mutlaka gol veya asiste katkı vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Rize'den herhangi bir oyuncu almayacağım. Başakşehir'e geldiğimizde Başakşehir'den bir tane defans oyuncusu mutlaka alacağım. Maçın böyle golsüz geçme ihtimali yüksek. Alanyaspor'a karşı. Alanyaspor son haftalarda hiç iyi gitmiyor. Bakıldığı zaman bir bakalım son haftalarda neler yapıyor. Evet, attığı gol sayısına baktığımızda ligin en az gol atan üçüncü takımı, hatta ikinci takımı Yeni Malatyaspor'la beraber dört gol atmışlar son altı haftada. Alanyaspor çok düşük. Hatta bunu bir dış sahaya çevirelim. Belki sahada daha fazladır durum. Evet, burada önceki maçlarda katıldığı için birazcık son üç maça bakıyorum. Evet, son üç maçta da sadece iki gol atabilmişler. Alanyaspor deplasmanda ve henüz galip de gelememişler. Son üç haftadaki dış saha maçlarında. Ben o yüzden arkadaşlar bu maçta e, kaleci tercihi de e, yapabilirim. Mert Günok alınabilir. E, bakalım önümüzdeki maçlarda neler çıkacak. Aslında bu Gençler Birliği maçına henüz inmedik. Gençler Birliği'nden kaleci alınabilir Nordfeldt. E, daha önce e, clean sheet almıştı. E, aslında iyi de bir kaleci. E, Premiership'ten geldi İngiltere'de. Bu yüzden bu maçta da Konyaspor, Konyaspor'un eksikleri var. Aslında evet, Gençler Birliği'nden almak lazım. Belki defansına Flavio da alınabilir. Örnek veriyorum.
Yani Gazişehir'e bu kadar, Gaziantep'e bu kadar güvenmek yerine Gençler Birliği'nden bir de e, Flavio alınabilir. Ofansif gücü yüksek bir oyuncu, gol atabilir. E, Konyaspor zaten kolay kolay şut çektirmeyen bir takım. E, ceza sahası içinden. Duran toplarda daha çok etkili olabiliyorsunuz ve Flavio duran toplarda gerçekten etkili. Frikikleri de kullanıyor aslında. E, hatırlarsanız Galatasaray'da Galatasaray'a karşı güzel bir frikik şutu vardı Flavio'nun. E, cezalı durum falan da yok. Oynayacak bu maçta. Yani size kalmış artık, onu alabilirsiniz veya almayabilirsiniz. Yine dediğim gibi Djilobodji ile e, değiştirebilirsiniz tekrar. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar Başakşehir'de dedik, e, Visca yine tercih edilebilir. Ve son maç Göztepe Trabzon. Buradan yetmiş iki paramız da az kaldı. Belki kaleciden birazcık düşürüp e, Trabzonspor'dan Nwakaeme alınabilir formda e, Göztepe'ye karşı. Göztepe'de az şut yiyen bir takım açıkçası. E, gol bulam- bulma konusunda biraz sorun yaşayabilir Trabzonspor. E, ben Nordfeld'i şuraya çekeceğim. Buraya Konyaspor'dan da biri alınabilir. Denizlispor maçı dedik, o maçtan da alınabilir. Sivasspor maçı. Sivasspor'dan Samassa'yı da alabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş sekiz buçukluk bir kadro oldu. Güzel de oyuncular aldık. Çoğu zaten az kadroda yer alacak bu oyuncular arkadaşlar. Ee, yani şu an garanti ol-, garanti olan oyuncuları çizeyim. Onyekuru benim garanti oyuncularımdan biri. Koita garanti, Haddadi garanti, Mariano garanti, Boateng garanti, Visca garanti, Oğuz Ceylan da garanti diyelim. Kliş garanti. Yani bu kalecilerde henüz emin değilim. Ee, yani bu oyuncular dışında arkadaşlar kalan oyuncuları e, alabilirsiniz kadronuza. Kaptan tercihini isterseniz Nwakaeme, hani daha iyi oyuncular Onyekuru mesela seçilebilir. Ee, kaptan yapılabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Yarınki az kadro videosunda görüşmek üzere. Bir de önemli bir duyuru yapayım arkadaşlar. Ee, videoyu izleyen arkadaşlardan e, küçük bir isteğim olacak. Kanalıma arkadaşlar abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, böylece bana da destek olmuş olursunuz. Ne kadar çok takipçi olursa benim video yapma isteğim, e, bu konularda daha iyi oluyor. O yüzden arkadaşlar abone olmanızı istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.